Cenab-ı Hakk'a iman ediyoruz. Her şey ondandır, o yaratmıştır. Hayrı da şerri de yaratan odur diyoruz. Ama bir tarafta da ne var? Sebepler var. Sebeplerle Cenab-ı Hakk'ın münasebetini nasıl kurmalıyız? İşte insanlar burada biraz muhakeme sıkıntısına girebiliyor. Sebeplere bakıyor, onlar olmasa bir şey meydana gelmiyor. Anne baba bir araya gelmese çocuk olmaz. Allah orada onları sebep olarak yaratmış. Buna bakan bir adam dese ki çocuğu yapan anne ve babadır. Doğru mu? Hayır. Bu mantığı muhafaza edelim arkadaşlar. Su olmasa bahar olmaz. Olur mu? Olmaz. Toprak olmasa ondan hububat, ağaçlar, nebatat çıkmaz. Bak sebebin bu kadar önemi var. Peki bu hububatı, bu tohumları, bu tahılları, bu bostanları yapan, çıkaran toprak mıdır? Hayır. Sebep var ama onlar müsebbip değil. Sadece basit bir vasıta. Kul burada, şurada hataya giriyor. Kendi memurları kullanıyor, yardımcıları kullanıyor, onların işine yarıyor. Kainatı idare eden Cenab-ı Hakk'ı da haşa sebepler sanki iş yapıyormuş gibi yardımcı kabul ediyor. Ya bizim idaremizle Cenab-ı Hakk'ın idaresi birbirine benzer mi? Hani Cenab-ı Hak hiçbir şeye zatında, sıfatında değil mi? Esmasında, şuunatında benzemiyor diye kabul ediyoruz. Nasıl insanın şuunatına benzetiyoruz? Şimdi arkadaşlar bakınız. Ey daire-i esbaptan zuhur eden işleri, hadiseleri esbaba isnad eden gafil ve cahil. Ondan sudur ediyor, ondan çıkıyor. Nebatat topraktan çıkıyor, balıklar sudan çıkıyor. Atomlardan bu kadar mahlukat meydana geliyor. Ağzımızdan kelimeler çıkıyor. Sanki biz yapıyormuşuz gibi bunlar birer vasıta ve vesiledir. Bunu burada yaratan, halk eden Cenab-ı Hak'tır. Cenab-ı Hak insanlara, bütün mahlukata hangi keyfiyette olursa olsun kendi şuunatından esma-i ilahisinden bazı nasipler vermiştir. İki şey müstesnadır. Bunu kelam kitaplarımız söyler. Bunun biri halk etmektir, diğeri bekadır. Kimsenin buna gücü yetmez. Küllü men aleyha fan. Umumi bir kaidedir. Bak her an değişiyoruz. Sadece biz mi? Kainat da değişiyor, yıldızlar da değişiyor. Değişmeyen bir şey yok. Değişiyoruz ki yaş biçiyoruz dünyaya, bizlere, insanlığa, ağaçlara ve kainata yaş. Yaş değişmenin alametidir. Küllü men aleyha fan her yerde tesirini icra ediyor. Atomdan gezegenlere kadar. Allah'ın sayesinde takdiri ve nimeti içerisinde ne yapıyoruz biz? Ayakta duruyoruz. Üstadımız bir cümle ifade eder. Bir dakikacık olsun nispeti kayyumiyet kesilse kainat yok olur. Yok olur arkadaşlar. Bir dakikacık Keban'dan şartel indirilse nasıl Türkiye karanlığa girer? Oradaki elektrik, elektron akımları buraya geliyor ki biz burada bir ışık, şurada bir sıcaklık hissediyoruz. Kayyumu neredir? Keban'dır. Cenab-ı Hak her an yaratıyor. Her an yaratma faniliğin önünü alıyor. Bize beka hissi veriyor. O yaratmalar olmasa kimse ayakta duramaz. Küllü men aleyha fan.
Beka sıfatı mücerret ve müşahhas olarak kimseye nasip olarak verilmemiştir. Allah sayesinde yaşıyoruz. Hayatımız idame ediliyor. İkincisi de yaratma. Allah'a mahsustur. Hiçbir mahluka bu hususta nasip verilmemiştir. Biz sadece eşyayı bir araya getiririz. Onu bir araya getirmek bir duadır. Fiili bir duadır. Cenab-ı Hak onun içerisinde bir şey çıkarır. O yaratmadır. Eğer o şeylerle o çıkan netice yüzde yüz münasebetli olsa her bir araya gelmede de aynı şeyin çıkması lazım. Olmuyor. Aynı tarla, aynı ihtimamı göstersin, bir yıl ve bir yıl vermiyor. Demek halk etmek Allah'a ait bir şeydir o. İki kere iki her zaman dört etmiyor. Aynı hastaya, aynı yaşta, aynı doktor, aynı ilaçları veriyor. Biri yaşıyor, diğer ahirete gidiyor. Her şey sebeplerle eşit orantılı olsaydı, aynı neticeler alınsaydı, her sebebin bir araya gelmesinde bu netice muhakkak, muhakkak tahakkuk etmesi lazımdı. Bak olmuyor. Kader ben yaratıyorum. Cenab-ı Hak ben halk ediyorum diye her zaman varlığını herkese hissettiriyor.